Bizim değişmez resmi sloganımız kendinden önce hizmettir ve dostluktur.
Uluslararası Rotary Bölge iki bin dört yüz kırk Federasyonu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemine İzmir'den verdiği İyilik için Birleşin çağrısıyla başladı. Kordon Otel'de düzenlenen geniş katılımlı basın toplantısında konuşan Federasyon Başkanı Adnan Sözeri, bu yılın temasının toplumsal dayanışma ve ortak hedeflerde birlik olduğunu vurguladı. Yeni dönemde gençler, dezavantajlı bireyler, kız çocukları ve barış odaklı projelerin ön planda olacağı belirtildi.
Yangın bölgelerinde kayıpları olan köylere arı kovanı, maddi olarak tarım aletleri, tohumluk, fidan gibi yardımlarda bulunmak istiyoruz. Bu konuda da bir kampanyamız var.
Rotary Bölge iki bin dört yüz kırk Federasyonu yeni dönem çalışmalarına İyilik için Birleşin sloganıyla başlarken Federasyon Başkanı Adnan Sözeri projelerini Bir T V mikrofonuna anlattı. İzmir'de gerçekleştirilen toplantı sonrası sorularımızı yanıtlayan Sözeri, özellikle gençler ve dezavantajlı gruplara yönelik projelere öncelik vereceğini belirtti.
Kendi bölgeme ait olan projelerimin en önemlisi iki tane, onları size söylemek istiyorum. Bir tanesi yasaklı madde kullanımı ve kumarla ilgili illetin tanıtılması ve mümkün olduğu kadar gençlerimizden uzak tutulması için yapacağımız projeler. Anne baba, ebeveynler, okul öğretmenlerini, çocuklarımızın, gençlerimizin ikazlar ederek onları psikolojik danışmanlarımızla tanıştırıp konuşturarak çocuklarını daha iyi kontrol etmelerini, çocuklarının arkadaşlarını daha iyi seçmeleri için elinden geleni yapmaları için yol ve yöntemleri öğretmek. Önem verdiğimiz bir projemiz. Ee, evlerimizde sosyalleşemeyen, anne babasına, devletine bağımlı kalmış gençlerimizi, çocuklarımızı sokağa çıkarmak istiyoruz. Bunlar da neler? Engelli parkları yapmak istiyoruz. Aslında onları engelsiz parkları yapmak istiyoruz. Normal yaşamlarına devam eden çocuklarla birlikte onların da oynama hakları var, gülme, e, eğlenme hakları var. Engelleri için ondan dolayı kullanmış oldukları aletleriyle beraber bir parkta mutlu etmek için o parkları kurmak istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.